İlk emojimizin anlamını açıklayalım. İlk önce bir emojiyi görün. Burada bir barbar var, toksik bir şekilde gülüyor. Yani rakibi daha çok sinir etmeye yönelik bir hareket yapıyoruz burada. Bir de özellikle Türklere barbar dedikleri için ben bunu aldım. Hem böyle barbarlığı kabul ediyoruz yani onlara karşı, hem de onları sinir ediyoruz bu gülüşümüzle beraber. İkinci emojimiz ise prenses emojisi. Bunu da bir izleyin. Burada prenses hiç bakmadan elindeki kartları böyle rastgele atıyor. Bunu attığımız zaman rakiplerimize şunu söylemek istiyoruz. Sen bizi yeteneğinle yenmedin. Elindeki kartları rastgele bile atsan senin yerinde kör bir oyuncu bile olsaydı böyle bir eşleşmeyi kazanırdı demek istiyoruz. Anlamayanlar için şöyle tekrardan bir izleyin. Evet, üçüncü emojimiz tamamen toksiklik yapmak için aldığımız ağlama, yani gözyaşlarını sil demek istiyoruz burada. Yendikten sonra atılan emojilerden bir tanesi. Dördüncü emojimiz üç taç çekme emojisi. Burada silahşör üç taç çekiyor. Burada demek istiyorum ki hazırlığını yap, haber verilmedi deme, üç taç çekmeye geliyorum. Dördüncü emojimiz en çok kullandığımız, en sevilen tokmak emojisi. Bunu ilk önce bir şöyle bir atalım. Şu görüntüye bir bakın, şunun güzelliğine. Tekrardan atalım, şu sesi bir daha duyalım. Evet, çok güzel. Bu emojinin anlamı şu arkadaşlar. Bana karşı oynamaya çalıştırdın, seni ezdim, domalttım, cezalandırdım demek. Bu anlamlara geliyor. Yani bu emojinin anlamı bu. Bu benim fikirlerim değil zaten. Bu diğer emojimiz zaten şu alttaki emojiyle aynı. Şu toksik emojiyle aynı. Gözyaşlarını sil demek istiyoruz burada. En anlamlı emojilerimizden biri bir diğer emoji vites topuzu kıçına girsin demek. Alttakine yanlışlıkla bastım. Şuna tekrardan bakıp anlayabilirsiniz zaten. Burada vites topuzu kıçına girsin demek istiyoruz. Burada artık son emojimizi de gösterelim. Oo, bunu bir daha izleyelim. Evet, bunu videoda açıklayamam. Videoda telif yeriz. Bunun anlamı çok derin arkadaşlar.